Şimdi bakın, Türkiye genelinde yüzde yirmiler, yüzde otuzlar, yüzde kırk yediler, yüzde on ikiler, on sekizler, yüzde kırk, otuz yediler aldığımız ilçeler, yerler var. Bu nedir? Ha belki servet içinde olana hiçbir şey gelir. Ya biz sıfırdan tırnaklarımızla kazıyarak gelen bir hareket olduğumuz için onun manası çok farklıdır. Az evvel ne söyledim? Ya C H P'yi bile ben eğer ekarte ediyorsam, M H P'yi bile ekarte ediyorsam gelecek benimdir ya. Ben onlar bir şey değildir manasına söylemiyorum. Mesela e, Sayın Kılıçdaroğlu'yla geçmişte tanıştık. Geçmişte derken bu seçim arefesine girdiğimizde tanıştık. Ben çok edepli, hakikaten medeni, irfan sahibi bir insan olarak gördüm onu. Allah Allah. Bana anlatılan Kılıçdaroğlu'yla gördüğüm çok farklı. Zaten Türkiye enteresan bir memleket. Beni şimdi sana anlatıyor benim hasmım. Ulan diyorsun tam bir canavardı. Gelip konuşuyorsun. Allah Allah. Ulan mesela meğer bu Zümrüdüanka'ymış. <laughs> Mesela Mustafa Sarıgül. E Mustafa Sarıgül, şimdi düşünebiliyor musun? on bir puan arttırdı İstanbul'da. İstanbul gibi yerde. Yani bu Türkiye'de. Bu ne demek? Bu adam devrim yapan bir beyin. Kim ne derse desin. Sarıgül devrim yapan bir beyin. E şimdi Kılıçdaroğlu'nun böyle elinin altında güçleri var. Mesela Ankara'daki Mansur Bey, o. Göreceksiniz bu adam patlama yapacak.